Dijitalleşen dünyada sosyal medya mecraları sizce gençleri nasıl etkiliyor?
Çok büyük etkiliyor. Yani sosyal medyada olan her şey artık bizim yaşamımızda olan bir şey. Ve herhangi bir mesela bir durum oldu, direkt onu kendi hayatımıza empoze ediyoruz. Ya da bir akım oldu, direkt onu yapmaya çalışıyoruz. Onun arkasına sönüp gidiyoruz. Sürü psikolojisi yani.
Peki dijitalleşmenin sizi memnun eden veya korkutan yönleri neler olabilir?
Memnun eden e, özelliği her şey çok kolay oldu. İstediğim, istediğim bir anda telefonumu açıp her şeye bakabiliyorum. Kötü olan yanı da ileride e, bizden daha zeki olacakları düşüncesi. Yani böyle daha da ilerleyip insanın önüne geçebilir düşüncesi beni korkutuyor.
Peki sizce gençlerin bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl?
Çok fazla. Zaten e, üniversite seçimi olarak e, böyle bilgisayar mühendisliği, yazılım, kodlama onlar çok talep arttı. Ben de bir e, Y K S öğrencisiyim. O yüzden mesela arkadaşlarımın çoğu bu yönde işler arıyor. Yani üniversitelere gitmeye çalışıyor bu bölümde.